Kurucumuz Yaşar Eroğlu tarafından 1974 tarihinde Eroğlu Kardeşler firmasıyla başlayan yolculuk, günümüzde de Eroğlu Grup çatısı altında devam ediyor. Grubumuzun en genç şirketi Kromer AŞ, boy kesme hatları, dilme hatları, rulodan ruloya fırçalama taşlama hatlarıyla paslanmaz çelik servisi hizmeti vererek Eroğlu Grubun güçlü sermaye yapısı ve 50 yıla yakın edinmiş olduğu tecrübeyle gücüne güç katarak yoluna devam edecektir. Geri dönüşüm alanında endüstriyel izabe hurda, istenilen analizde dökümlük hurda tedariği, fason üretimle alüminyum hurdasından billet, pirinç hurdasından barel çubuk, bakır hurdasından filmaşin üreterek geri kazanım sağlanmaktadır.
Eroğlu Grup çatısı altındaki şirketlerimizle büyümeye ve geleceğimize sahip çıkmaya devam ediyoruz.